Bence hayatta iki çeşit yalnızlık vardır. Bir fiziksel yalnızlık, diğeri de yalnızlık hissi. Fiziksel yalnızlık evliliklerde, uzun ilişkilerde insanın çoğu zaman ihtiyacı olan da bir şeydir. Bazen yaratıcı olmak için, bazen dinlenmek için, bazen kendiyle baş başa kalmak için insanın fiziksel yalnızlığa ihtiyaç duyması makul ve mantıklı bir yerdedir. Yalnızlık hissi ise bütün bunlardan tamamen bağımsız, yani hayatımızda biri olsa da olmasa da hissedebileceğimiz zemindeki kişilik ve karakterle ilgili değersizlik duygularının, suçluluk duygularının çok çabuk geldiği bir yerden insana özellikle bu kalabalıklarda yalnız hissetmekle ilgili tarif edilen bir duygudur. Yani yalnızlık hissi depresif duygu duruma meyilli kişilerde insanın kim olduğuyla ilgili bir yerden bir karakter özelliğidir. Ama fiziksel yalnızlık bazen, tabii ki bazen belli durumlarda daha sağlıklı olabilen bir yerdedir. Bu ikisini ayırt etmek gerekir. Çünkü hiçbir sözcük asla o ifade ettiği kelimenin, bir tanecik kelimenin altını doldurabilecek kadar güçlü değildir. Her kelime size ve sizin tarihinize özgüdür.